İki yüzlü davranıyorsunuz o zaman?
Açıda bir saniye, ben bir namazı
Niye iki yüzlü davranıyorsunuz kardeşim?
ben kılıyorum bir saniye.
Bir dakika şunu soralım başlamadan. Böyle bir ortamda namaz kılınabilir mi Sayın Altuntaş?
Yani gösteriyorum nasıl kılınacağını.
Yani bir dakika ben bir sorayım da.
Ne olacak?
Beyefendi çok önemlidir Hulki Bey, lütfen.
Halil Bey önemli de böyle bir ortamda burada namaz kılınır mı? Beni de günaha sokmayın.
Hayır, hiç günah değil, bir
Ne olur?
Peki.
şekil olarak anlatıyor lütfen.
Yani siz Diyanet İşleri olarak söylüyorsunuz.
Bakın,
Tamam peki hocam.
önemli bir konu.
Evet.
Şimdi ben abdest, Allah diyor ki Kur'an diyor namaza kalkınca abdest alın ve ayet-i kerime ayetin nasıl açıklanacağını bildiriyor.
Şekil olarak sadece.
Tabii ki siz ayet yeterli değil. Allah açıklayamadı.
Bırakın şimdi meseleye geçin.
Ha, Kur'an diyor ki elinizi yüzünüzü yıkayın, kollarınızı dirseklere kadar ayaklarınızı da yıka, e, yıkayınız veya meshediniz. Ben bunu yaptığımı farz edin. Ben namaz kılıyorum. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Allahu kebir. Subhane Rabbil azim. Subhane Rabbil azim. Subhane Rabbil azim. Rabbena lekel hamd. Allahu kebir. Subhane Rabbil ala. Subhane Rabbil ala.
Ne demek o?
Subhane Rabbil ala. Allahu kebir.
Evet yani kebir deyince kebir büyük.
Allahul kebir. Subhane Rabbil ala. Subhane Rabbil ala.
Ekber de
Subhane Rabbil ala.
Nerede büyük demek.
Anladım.
Tamam.
Edip Bey, teşekkür ediyorum.
Evet. Sağ olasın.
Şimdi önce siz rükûa vardınız, ondan sonra secdeye vardınız.
şimdi herhalde soracak.
Kur'an'daki bu sıralamayı nereden aldığınızı bana gösterir misiniz?
Çünkü Kur'an-ı Kerim sürekli diyor ki verkû vescedû, rükûa varınız ve secdeye varınız ve bu aynı zamanda Kur'an akıl sahiplerine hitap ediyor.
Hı hı.
Geri zekalılara değil.
Hı hı.
Önce secdeye varsan kafan üstü yere düşersin ve aynı zamanda kelime sıralaması da rükûa ve secdeye varı normaldir.
Evet.
Ama siz dilerseniz önce kafanızı yere vurun, ondan sonra rükûa kalkınız, sizin bileceğiniz iş.
O kafayı, benim kafam yere vurulacak bir kafa değil. Onu tenzih ederim kendimi de siz e, nasıl düşünürsünüz kendi hakkınızda ben onu bilemiyorum.
Neyse mecazi olarak söylüyor canım Halil Bey.
Şunu söylüyorum, eğer eğer siz samimi bir insansanız mescide gittiğiniz zaman doğru olduğunuza inandığınız şeyi insanlara anlatmanız lazım.
Anlatıyorum, Allah'a hamdolsun.
Peygam- yani şimdi bakın, tek başına kıldığınız zaman başka türlü, camiye gittiğiniz zaman başka türlü, bu tutarsızlık olur.
Halil Bey bir dakika şimdi. Ee, Edip Bey'e dediniz ki herhalde bu soruyu sorarken, bu istekte bulunurken yani Hazreti Muhammed'in öğrettiği şekilde mi namaz kılıyor onu öğrenmek istediniz. Şimdi Edip Bey gösterdi.
Bir.
Yani namazın bir, bir dakika sorunuzu sormadan izleyicilerimiz niye stüdyoda namaz kıldığını bir öğrensinler.
Sorun bitmedi, sorun bitmedi. Tamam.
Yani namazın biçimini merak ettiniz. Öyle mi?
Bir. Madde bir.
Namazın biçimini Edip Bey gösterdi.
İkincisi, kaç rekat kılıyor?
Buna bir itirazınız var mı? Bu Kaç rekat?
Var, var.
Nedir?
Bu, bu bir rekatı.
E yani şimdi kaç rekat namaz kılsın burada?
Bu bir rekatını gösterdi.
Kaç rekat kılıyor namazları, bana onu söyler mi?
Kur'an'da Kur'an'da e, cevap verebilir miyim? Kur'an'da rekatın sayısı belirtilmiyor. O halde bize kalmış bir şeydir.
Evet.
Bazen iki rekat, dört rekat kılabilirsin.
Tamam.
Allah belirtmemişse detaylı olan kitabında demek ki duruma bağlıdır.
Tamam.
Nitekim cuma namazında iki rekat kılınıyor. Çünkü çok kişi geliyor.
Tamam.
Fazla iki rekat kılınıyor cuma namazında.
Hemen bir şey soracağım Edip Bey. Halil Bey'e bir şey soracağım.
Evet.
Aslında Sayın e, Mustafa Bey de söyleyebilir.
Buyurun efendim.
E, şimdi namazın biçimini mi, içeriğini mi tartışmamız, konuşmamız gerekiyor? Namazın şeklinde, yani ibadetin şekli mi önemlidir?
Maşallah. Ruhum önemli.
İbadetin ruhu, inancı, özü mü önemlidir?
Maşallah.
Yani insanın içinden geliyorsa niyeti mi önemlidir? Niyet ediyorsa, e, bildiği ayetleri okusa ya da ne biliyorsa onu okusa günah mıdır? Ya da sizin dediğiniz şeklini biliyorsa namazın ama rekat sayısını yanlış yaptıysa günah mıdır? Günahsa nerededir bu? Size göre mi günahtır?
Teşekkür ediyorum. Şimdi ibadetlerimizde e, niyet ve ruh önemli olduğu kadar bu ruhu taşıyacak beden de önemlidir. Yani ben niyetim iyidir, efendim ibadetimi kalbimle yapıyorum deyince şeklin önemsiz olduğu anlamına gelmez. İbadetin gerçek manada ibadet olabilmesi için belli bir şekilde taşıması lazımdır.
Ben de onu soruyorum. Bu şekle şöyle veya böyle tam uyamazsa veya bilerek uymazsa nedir cezası bunun?
Evet.
Cezası mı var bu işin?
Yani bu şekli yerine getirmezse kıldığı ibadet kabul edilmiş olmaz.
Evet.
Gayet basit.
Kime, kime göre kabul edilmez?
Efendim?
Kime göre kabul edilmez?
Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdular ki, benim namaz kıldığımı nasıl görüyorsanız siz de öyle namaz kılın.